Direniş sergileyen Cumartesi Anneleri insanların yanındayız. Onların mücadelesi hepimizin mücadelesidir. Cumartesi Anneleri 12 Eylül askeri darbesinin ardından ve 1990'lı yıllardaki olağanüstü hal döneminde devlet güçleri ya da onlarla bağlantılı yapılar tarafından gözaltında kaybedilen yüzlerce kişinin akıbetini sormak için bir araya geldi. 1995 yılından bu yana Galatasaray Meydanı'nda süren barışçıl oturma eylemleri Türkiye'de cezasızlıkla mücadele eden en uzun soluklu sivil itaatsizlik örneklerinden biridir. Ancak bu onurlu mücadeleye devletin cevabı yıllarca sessizlik, inkar, yargısal cezasızlık ve şiddet oldu. 30 yıla yayılan adalet mücadelesine rağmen faillerin büyük bölümü yargılanmadı. Açılan davalar beraatle sonuçlandı ya da zaman aşımı gerekçesiyle düşürüldü. 2018 yılından bu yana Galatasaray Meydanı polis bariyerleriyle çevrili durumda. Anayasa Mahkemesi'nin 2022 ve 2023